Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün alt koridorda destekte Renata oynuyoruz. Renata bugün, daha doğrusu birkaç saat önce PB'ye geldi. Biz de hemen 10 kişi topladık. Özel oyun kurduk arkadaşlar. Size maksat Char'ın yeteneklerini göstermek. Siz de bu saatte bu arkadaşların emeğine, benim emeğime karşılık bir like atarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar Char'ın yeteneklerinden başlayalım. Pasifimiz Renata'nın saldırıları rakibi 6 saniye işaretler ve işaretsiz rakiplere azami canlarının %1 artıyor kadarını eş, tamam. Takım arkadaşlarının saldırı ve yetenekleri işaretler. Lux'ın pasifinin support hali olarak düşünebilirsiniz. Q'sunu da Swain E'si ve BC Q'sunun karışımı olarak düşünebilirsiniz. Şöyle birazdan birine tutturursam gösteririm. Mesela atıyorum. Tabii minyona değmemesi lazımdı. Oha, Q'sun cooldown'u çok yüksek. 15 saniye. Onu dikkatli atmamız lazım. Arkadaşlar bu arada videoya çok ilerlemeden ufak bir çekilişimiz var. Instagram'daki son postu beğenerek 5 kişiye 400 RP çekilişine katılabilirsiniz. Sonuçlarını bu akşam yine hikayemden açıklayacağım. O yüzden kaçırmayın. Teşekkürler. Şimdi 2 oldum. Renata'nın W'su arkadaşlar saldırı hızı veriyor. Aynı zamanda rakiplere doğru ilerlerken hareket hızı veriyor. 5 saniye boyunca artıyormuş. Yani ilk başta az olarak başlıyor. Sonradan artıyor. Aynı zamanda eğer W verdiğiniz kişi ölürse Sion pasifi gibi tekrar canlanıyor. Üstüne canlandıktan sonra kill alırsa ölmüyor geri. Almazsa ölüyor derken ilk kanı verdik, sıkıntı yok. Ben şöyle biraz şey yapayım. Çektim. Saldırı hızı da verdim. Jinx'e vur, Jinx'e vur. Ah be, yakındı. Tutuşturu boşa attım. Tamam güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Renata'nın E yeteneği, Renata'nın gönderdiği kimyasal roketler çevresindeki vesaire hasar vuruyor. Eğer şeyini daha takım arkadaşınıza gelirse kalkan veriyor. Lux'ın kalkanı, Urgot'un Q'su ortaya karışık olarak düşünebilirsiniz. Şöyle bir atalım. İlk başta yanında atıyor, sonra roket atıyor. Aa, çok iyiymiş. Tamam, trolledim, trolledim. Hız verdim. Allah'tan Leon'un şey tutmadı. Şöyle yaptığım zaman... Aa, bayağı iyi oğlum, bir de güzel hasar veriyor ha. Char'ın tüm olayı W'su ve ultisinde arkadaşlar. 6 levelden önce çok iş yapmasını beklemiyorum. Şöyle yapalım.
Bakınca nasıl oynuyor?
Aa, E bak minyonların arasından geçiyor.
Nasıl oynayamıyorum.
Efe yok buraya gank. Dive atalım, dive atalım Jinx'e.
Dive'layabiliriz.
Dive'ı Efe sen tankla.
Sen tankla W vereceğim sana. Hoş. Dur bunu da tutacağım.
Tamam Efe çık sen, ben kestim.
Yukarı attım. Çok iyi, güzel, gayet iyi, gayet iyi.
Zegabon saat gece 2'de zorla getirdi arkadaşlar bizi buraya ya. Like at.
Hayır, zorla getirmedim bak. <laughs> Discord'dan yazdım. İlk gelen 10 kişiyi aldım neredeyse. Bak arkadaşlar çağırdık herkesi. Millet PB'yi kurdu, hesap kuran oldu, şey yapan oldu.
Silah dayadı bu arada.
Bu arada Discord GG Zegabon, gelmek isterseniz bekleriz. Bu tarz videolarda Discord'dan alıyoruz arkadaşlar.
Bu kadar emeğe de like atmıyorsanız yani.
Ay ay, Bora iyi konuştu.
Ayıp kardeşim. Bak bu like'ı bak bu parmağı atın.
Tamam. <laughs> Hadi hadi. Bak 6'dan sonra döveriz ha bunları. Dayan dayan, geldik geldik. Aha. Kapattık.
Saldırı vereyim sana. Oy ha. Onu da aldın.
Helal.
Oy Bora ne yapıyorsun lan?
İyi. Son anda öldük be.
Hop çekirge. Efe sen tanklısın, ultim var.
Attım attım, ulti attım, ulti attım.
Size geliyor Ekko. Ben kaçıyorum.
Aşağı çektim bunu.
Gelmiyormuş.
Devam et. Allah Kayn geldi, Kayn geldi. Çık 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 çık.
Yılan var. Rahat kal.
Tamam güzel güzel. Oğlum 5 asist oynuyorum. Tam bir supportum ha.
Tamam. Aynı arkasında da
Aha Kayn'ı gör, Kayn'ı gör. Tuttum Kayn'ı. Bana atlayacak. Ha, ölsem sıkıntı yok bu arada.
bir şey koydum şöyle.
<clears throat> Oh ölüyordum. W kendime de basabiliyorum ha bu arada.
Çok güzel.
Efe öldü ya.
Ölme lan.
Aha Efe bekle, sonuna kadar bekle, sonra aşağı doğru gel.
Kaç bize kaç.
Kaçıyormuş gibi yap. Yaklaş, W basayım sana. Oğlum. Oy Bora ne yapıyorsun?
Belli pink de bu kadar oldu.
Ay of, W yoktu. Aha. Birbirlerine dalıyorlar, birbirlerine dalıyorlar. Kaçtım.
Öldü. Bu da öldü.
Oy ha, gayet iyi, gayet iyi. Orada daldılar ha birbirlerine bak, bayağı iyi mekanikti.
Resetler istiyorsun.
Ekko size gelebilir base'den.
Bir alıp base'e.
Evet Kayn geldi, ben öldüm ya.
Ekko da size geliyor.
Şey attım da. Q gelecek lan bir anda.
Ben öldüm galiba.
W'm yok. Aa, onu yemeseydin. O da gelmiş.
Vururum ben. W versene bana.
Kaç kaç kaç. Yok ki W yok. Akali gel buraya oynarız. Aa ultim var lan, dur.
E'ye vurmayı deneyeceğim. Ah.
Attım ultiyi, birbirlerini de alacaklar.
Abi birbirini öldürüyorlar.
Aa, canlandın.
Ah.
Bir kill al bir tane.
Kaç bana?
Bora gel bana. Ulti at direkt, ulti at.
Tim gelmemişti.
Ah be.
Bir saniye vardı.
İşte bak arkadaşlar, Akali'nin orada gri canı vardı. Eğer bir kill alabilseydi canlanacaktı.
Evet, evet.
Ama oğlum 1.25 saniye ilk seviyede. Oha son seviyede 2.25 oluyor. Bayağı gidiyor aslında. Aha çekerim lan birini.
Benim adam yok hala.
Çekersen bak öldürürüz. Öldü.
Bunu da al.
Ben kill aldım. Tamam var.
Vur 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 vur. Aha ben aldım lan, düz vuruşta ben aldım. Tam kuleye alalım. Sen de sağda. Ah Kayn geldi.
Kayn kayn.
Lan minyona daldı lan.
Sen tutabiliyor musun adamı?
Tutamıyorum. Bana yaklaş, W atayım sana. Bana yaklaş, W atayım.
Dur Kayn kurtaracak beni.
W'yu gösterirdik ya. Ölseydin keşke. <laughs> Ölüp Kayn'ı kessen süper olurdu orada.
Ha geri
Ah basamadım basamadım. Geldiğini de gördüm ya. Of.
Ekko geliyor, Ekko geliyor, Ekko geliyor.
şey fark etmezdi ya. Gene ölecektim. Birini kesemeyecektim ki.
Evet evet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ekko sana geliyor Kerem abi.
Ekko geliyor. Kerem abi dikkat et.
Kerem abi.
Kırız oğlum. Sakin. Chill. Hop.
Chill relax.
Dal. Hız verdim. E atacağım.
Ay.
<chuckles> Var ya.
Ha Kayn'ı gör.
<chuckles>
Efe Q var, dur dur geldim. Yavaş oyna. Efe çok uzaktasın. Efe W'm var. Korkma korkma dal.
<laughs>
W bir göstermek istiyorum ya. Bro, çok broken bir yetenek aslında. Aha.
Abi
Fiyat.
Tamam attım.
çekmeseydin keşke.
Ama işte ölüp kill alması lazım bir de.
Saldırı verdi ya.
Tutuşturu da özellikle atmıyorum. Efe belki ölür diye.
Sınlar.
Öldük galiba. Aha. Bora adamı niye bana yakınlaştı?
Bora. <laughs>
Ne alakası var? Zaten ölmüştün. Aa sen ölmedin mi?
Ölmedim oğlum.
Ay.
Helal.
Jinx Jinx Jinx.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Ben sen öldün sandım.
Sağ sağ sağ. Ya kapat. Abi ölmeyeceğim zannettim, korktum diyor. Ya gelişini anlamadım. Sola geliyor sandım. Girdin.
Figure W'su var.
Çektim geriye doğru. Oo canlandı. Canlandıramadım, sorry.
Anti.
Ulti attım buna. Bana geldi. Bora beni gör. Bora beni gör.
W W lazım.
Verdim.
Var mı?
Öyle öyle öyle. Canlanır mı?
Ay.
Aga.
Yine iyi çalışık değilim çarın ya.
Ya ah.
Ah be.
Şu W'yi bir gösterebilsem.
Evet hiç gösteremedim ya.
Bir gösterebilsem.
Kullanamadık.
Bu şey gibi olacak bence. Seraphine de midde oynanıyordu ya.
Aldın Efe, helal. Kaç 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 Efe kaç, Efe kaç.
Peki.
Azıcık hayatta kal. Benim W var da. Of, kan içine bak. Helal.
Atladım bro. Ne?
Hız verdim. Ay asist geldi lan. 5 kişi böyle aynı yana tutsam.
Hatta biz bence oraya toplanalım. Şu an geliyorlar.
Bu var ya Orianna ile.
Beşi de burada şu an.
Aha Gwen Gwen Gwen. Orianna ile çok iyi olur bu.
Beşi de burada.
Nasıl kaçırdım lan onu. Aha aldık bunu.
Kestim bunu.
Bana da alıyorlar.
Kendine bas tabii.
Ah be.
Ben de atardım abi ben burada.
Helal helal.
Gel buraya ya.
Manyak Bora ne yapıyor? Ya Eko elinden geleni yaptı orada, başka bir şey yapamazdı. Bir dakika.
Gideyim.
Ben öleyim mi?
Verdim.
Bak ölüyorum.
Aha oha ulti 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 ulti. Lan birbirlerine dalıyorlar. Bak Akali canlandı orada bu arada.
Hı.
Oy güzel ulti attım lan. Verdim. Ah be Bora keşke ölseydi.
Keşke ölseydim.
Aa,
<laughs> Ha Bora deneyelim lan.
İyi atarız.
Gel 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 dur dur dur.
atarsınız bu arada.
Gel Bora gel Bora gel. Devam devam.
Atayım kendimi.
Bu arada Penta quadro oluyor ya. Hatta triple.
Ah.
Aa ben aldım lan.
W.
W yoktu, kendime bastım. Galiba. Vallahi kendime basmışım.
Evet, kendine bastım ben.
Ha TP.
Çaldırsın.
Aha dur dur dur.
Çaldırdı harbi o bırak.
Oğlum çarpı atmadım ki.
Oy baba birbirlerini kesiyorlar. Aa güzel fight'tı.
Çok iyi çağır ya.
Aa güzel fight'tı.
Çarpı atmadım bilerek.
Minion.
Aha. Attım ultiyi.
Öldü.
Ay bir dakika.
La birbirlerini kesiyorlar, birbirlerini kesiyorlar. Verdim W. Vur vur, içine gir, güven içine gir. Devam devam devam. Tuttum onu.
Helal.
Ay.
Uzaklaştırdım. W verdim, W verdim.
Öldü.
Canlandım.
Hadi hocam hocam
Ay.
Kira Leon'u kes.
sal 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 ben
Bunu da kes.
Helal.
Penta penta penta. Dur dur dur.
Ay.
Ya oğlum ya. <laughs> Bora'ya penta alamadı.
Ah be abi.
Tamam bitirir miyiz ya?
Bence biter.
Abicim ya.
<gasps> La oha pinge bak. İçimden geçti ulti.
<laughs> Gördüm.
Öldüm.
Alma öyle, alma. Ulti atalım, ulti atalım.
Öldü. Öldü öldü. Tam çık içinden. Tam arkada onlar fightlarken bunu keseriz.
Uzaklaştırdım onu. Tamam devam et, devam. Güven bana, devam et. W'm var. Gir içlerine, gir içlerine. İçine gir, içine gir.
Nerede burayı? Sal bana, sal bana. Kili sal yoksa öleceğim.
Ah be oğlum. Ya Bora.
Yine öldüm biliyor musun? Dirildim gene öldüm.
<laughs> Ulan ya. Bora'ya bir penta attıramadık. 30 kill. Ya arkadaşlar bu arada öyle yani çok ciddi oynamıyoruz. Özel oyun zaten. Maksat hani çarı görün diye. Çarın olayını görün diye. Eğer yanınızda kasmış bir ADC varsa gerçekten 2v5 yaptırabilirsiniz yani.
Değil de beyler.
Ama.
Tamam dur.
Kill almıyor.
Ay.
Abi öldü. Öldü bu öldü.
Attım ultiyi.
TP geliyor.
Ulti çarpmadı galiba.
Ben bir tek Leona'ya çarptım.
Yardım.
Ben de ver W.
Ben çok vuruyor. Aa doğdum, canlandım. Lan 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 lan.
Ah bana da W lazımdı. Versin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dayanır mısın?
Ah Jinx var.
Ay.
W verirsin kendine. Aa.
Ah be. Beylerini boz, beylerini boz.
Ay, aynen B'lerini boz B'lerini. B atmıyorlar.
Atmayacaklar ki.
O nasıl öldü lan?
Evet aldı.
Oha Jinx nereye gitti?
Çaldı.
Ye ye. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Instagram'daki son posttan çekilişe katılmayı unutmayın. Akşam sonuçlanıyor. Bu tarz videolar için de beğenmeyi, videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.